Herkese selamlar dostlarım. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün Binance'in öğren ve kazan etkinliğine bakacağız. Binance'te quiz çözerek öğren kazan etkinliğinden para kazanabiliriz. Bugün bunlara bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım tekrardan videoma hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Arkadaşlar gelin öncelikle bir piyasaya bakalım. Kan kırmızı bir gün, Bitcoin 15.000 dolarlı seviyelere inmek için gayret ediyor. Gerçekten yani dip neresi? 13.000 dolar mı? 11.000 dolar mı? Sürekli dibi zorluyoruz. Hani genel olarak şöyle düşünelim. Diyelim ki şu an Bitcoin 16.000 dolar. Zaten 13.000 dolara düşse bile %20, %30'luk bir kayıpların olduğu bir dönemi yaşamış oluruz. Ben genel olarak kripto para piyasasında dipleri gördüğümüzü düşünüyorum. Arkadaşlar boğa piyasaları genelde çok güzel haberlerle biter. İyi bir haberle biter. Ayı piyasaları da kötü haberlerle biter. Umarım bu ayı piyasalarımız da bitecek. Çünkü yakında yarılanma gelecek. Fed'in bir sene sonra artık faizleri gevşetebileceğini düşünüyoruz. Hani en azından arttırmayacağını biliyoruz. Önümüzdeki sene muhtemelen Mart'tan Nisan'dan sonra faiz arttırmayacak ve bir şekilde iyi haberler akışına ihtiyacımız var artık. Gerçekten birçok insanın yıldığı dönemler. Fakat bu dönemlerde pes etmeyenler, ben bunlara kripto para emekçileri diyorum, genelde iyi paralar kazanıyorlar. Gelin etkinliğimize dönelim. Önce etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Binance yeni bir etkinlik yapıyor. Fan token dağıtıyor. Öğrenme kazanla bir quiz yapacak. Bunu doğru cevaplayanlar arkadaşlar etkinlikten ödüller kazanacak. Biliyorsunuz Dünya Kupası başladı. Dünya Kupası ile ilgili de birçok borsa çeşitli etkinlikler yapıyor. Binance'ın bu ikinci etkinliği arkadaşlar. Benim takip ettiğim ikinci önemli etkinliği Dünya Kupası ile ilgili yine Binance'ın biliyorsunuz kendine ait fan tokenları var. Gelin arkadaşlar etkinliğin detaylarına bakalım. Bizim için en önemli şey şu arkadaşlar. Etkinliğin zamanı. Etkinlik ne zaman arkadaşlar? 2 gün sonra Türkiye saatiyle 12'de başlayacak. Burada hızlı olmak gerekiyor. Peki ne yapılacak ona bakalım. Arkadaşlar şu kişiler bu etkinlikten faydalanabilecek. 1. 23 Kasım Türkiye saatiyle 12'den sonra Binance'e kayıt olan kullanıcılar veya bu tarihten sonra KYC'yi tamamlayanlar. Yani şu an diyelim ki üyeliğiniz var ama 23'ünden sonra saat 12'den sonra KYC'yi tamamlarsanız veya yeni üyelik açarsanız arkadaşlar bu etkinlikten faydalanabiliyorsunuz.
Aynı zamanda biliyorsunuz bizim özel bir etkinliğimiz var. 10 dolar ödül veriyoruz. Toplam ödül havuzda 1000 dolar. Arkadaşlar buradan da faydalanabilirsiniz. Yani hem 10 dolar bizden kazanabilir yeni kullanıcılar, hem de arkadaşlar buradan öğren kazandan ödül kazanabilir. Ve kriptoya yeni başlamayı düşünen biri varsa eşiniz, dostunuz, tanıdığınız bu promosyonları tavsiye edebilirsiniz. Peki etkinliğimiz nasıl olacak? Öğren kazan etkinlikleri artık genel olarak biliyorsunuz fakat yine de anlatacağım. Bu bahsettiğim tarihte 23 Kasım saat 12'de arkadaşlar bir quiz açılacak. Yani bu tarih geçtiği zaman saat 12 olduğu zaman yeni üyelik açmanız gerekiyor. Üyelik açarken video altındaki linki kullanırsanız bizim referans linkimizi ekstra 10 dolar da kazanma şansınız var. Bu etkinliğin linkini de aşağı bırakıyorum. Ondan sonra quiz sayfasını açacaksınız. Soruları doğru cevaplayanlar ödülleri alacaklar. Ödüller ne? Alpine, Lazio, Porto, Santos ödüllerini alacaklar arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şeyler hızlı bir şekilde üye olup quiz cevaplarını tamamlamak gerekiyor. Biz de burada arkadaşlar genelde sorular konusunda size yardımcı oluyoruz. Eğer soruları çözmekte yetersiz kalırsanız, ama şimdiden bu Start Course'a basıp buradaki kursu öğrenebilirsiniz. Fan token'lara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunları inceleyebilirsiniz. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi bizden 400 TL kazanıyor. Kazananda bir sonraki videonun sabit yorumunu açıklıyoruz. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Detaylarına beraber bakalım. Şöyle de bir şey olacak. %100 APR ile size 150 gün boyunca kilit verilecek. Kilitli bir şekilde ödüller verilecek. Yani otomatik olarak kilitlenecektir. Ve 150 gün sonunda %100 yıllık kazanç ile bu ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Yani bir yıl boyunca kalsaydı %100 kazanacaktınız ama 150 gün boyunca da kalırsa da şu kadar yaklaşık %40-50 arası ekstra ödül kazanmış olacaksınız. Önce gelen önce alır esası var. Hem bizim etkinliğimizde hem öğren kazan etkinliğinde. Bu ne demek? Hızlı olmak bizim için çok önemli. Türkiye'de arkadaşlar bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Ben bu detayların içerdiği kısmı da sizlerle paylaşacağım. Aklınıza takılan şeyleri arkadaşlar yorum olarak sorabilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur. Binance'in futbol maçlarının sonuçlarını bilerek de ödül kazanabileceğiniz bir etkinliği var. Onu da sağ üst köşeye gönderiyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu sayfanın linki açıklama kısmında var. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Kripto paralarla ilgili önemli gelişmeleri size buradan aktarıyorum. Arkadaşlar bu bizim Telegram duyuru kanalımız. Muhakkak kaydolun buraya. Eğer telefonunuzda Telegram kurulu değilse Telegram kurup buradan katılabilirsiniz. Burada birçok fırsatı sizle paylaşıyoruz. Gürültüden uzak, önemli bildirimleri sadece aldığınız bir sayfa burası. Sizler için fırsatları bulup önünüze sermeye çalışıyoruz. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Umarım işinize yarıyordur. Bu bizim arkadaşlar YouTube kanalımız. Sizler de bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olarak, videoları izleyerek ve beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.